Selam arkadaşlar, ben Erdi Kumpas. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sizlere bu dersimizde P H P ile MySQL veri tabanına nasıl bağlantı kurulduğunu anlatmaya çalışacağım. İlk videoda mysqli prosedürünü kullanarak bağlantı kuracağız. İkinci videomuzda ise P D O prosedürünü kullanarak bağlantı kurmaya çalışacağız. İlk önce test P H P dosyamı oluşturdum ve P H P taglarımı açtım. Benim MySQL veri tabanına bağlanabilmem için dört tane parametreye ihtiyacım var. Bunlardan birincisi server name, yani serverımızın adı. Bu da şu an lokalde çalıştığımız için localhost. İkinci parametremiz username. Bu da varsayılan olarak root gelmekte. Üçüncü değişkenimiz password. Bu da yine root kullanıcısına boş olarak parola geliyor arkadaşlar. İsterseniz bunları siz değiştirebilirsiniz. Dördüncü olarak da D B name. Bu da veri tabanımızın adı. Benim şu anda localhost üzerinde oluşturmuş olduğum bir veri tabanı var. D B adında. Ben buraya D B yazıyorum. Parametrelerimizi yazdıktan sonra ben artık bir bağlantı cümlesi oluşturmam gerekiyor. Buraya da bağlan adında bir değişken oluşturuyorum. Siz bunu istediğiniz şekilde yine tanımlayabilirsiniz. New MySQL'i ve parantez içerisine şurada gördüğümüz dört parametreyi sırasıyla yazacağız. Server name, username, password ve D B name. Bu kısmı da hallettikten sonra arkadaşlar son olarak benim bağlantımda bir hata olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Onun için de if diyorum, bağlan connect error. Connect, pardon şöyle yapalım. Connect error. Eğer bağlantımda bir hata var ise diye ne diyelim? Bağlantıda hata. Ve hatamın ne olduğunu görmek için de nokta bağlan diyorum ve connect error. Şimdi bağlantımda hata yoksa eğer else buraya da echo bağlantı başarılı şeklinde bir arkadaşlar mesaj alalım. Ee, eğer kodlarımızda bir hata yoksa Veri tabanına şu anda bağlanmış olmamız gerekiyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bağlantı başarılı dedi. Eğer ki örnek veriyorum ben burada veri tabanımın adını yanlış yazarsam ne diyecek? Bağlantıda hata, bilinmeyen veri tabanı, yani D adında bir veri tabanının olmadığını söylüyor. Bunu düzelttik. Kullanıcı adımızı yanlış yazdığımızı varsayalım. Burada da yine ne diyor? Localhost üzerinde ru adında bir kullanıcı bulunmamakta. O yüzden hata veriyor arkadaşlar. Bir de şuradaki hata mesaj kısmı var. Bunu ekranda görmek istemiyorsanız, sadece sizin yazdığınız, sizin görmek istediğiniz şu kısmı görmek istiyorsanız arkadaşlar, en başa error reporting sıfır diyeceğiz ve bize ekrana herhangi bir hata raporu vermeyecek. Çalıştırdığımızda neydi arkadaşlar? Bağlantı hata ve localhost'ta ru adında kullanıcı bulunmamaktadır. Güzel. Şimdi ben bu kısmını düzeltiyorum tekrardan. Çalıştırdık. Bağlantı başarılı şeklinde bize mesajımızı verdi. Yani bu kısmı örnek veriyorum biraz görselleştirmek istersek şuraya image, S R C ve benim burada klasörümde iki tane resmim var arkadaşlar. Biri başarılı olduğunu göstermek için, bir de hatanın olduğunu göstermek için. Burada şu kısmı tekrardan kapatalım. bir nokta P N G dosyamı çağırdığımda şu şekilde bakalım bize ekranda nasıl gözükecek. Gördüğünüz gibi bağlantımız başarılı. Herhangi bir problemimiz yok. Yine şu kısma image, S R C ve ne diyelim iki nokta P N G dosyamı çağırdım. Ve şuraya bir B R tagı atarak, e, resmin bir satır altına bağlantı hata mesajımı alacağım. Buraya da ne diyelim? Şöyle yazalım. Bağlantıda hata oluştu. Evet. Burada bir hata oluşturalım. Veri tabanımızı değiştirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, resmimiz geldi. Bağlantıda hata oluştu dedi. Bilinmeyen veri tabanı şeklinde hatamız geldi. E, MySQL prosedürünü kullanarak veri tabanına bağlantı şekli budur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde de P D O prosedürünü kullanarak yine bağlantıyı kurmayı göreceğiz. Eğer dersimizi, videomuzu beğendiyseniz, e, videomuzu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.